Selamünaleyküm bütün Türkiye, bütün dünyaya, Avrupa'ya selamlar. Bugün gördüğünüz gibi kendime e, su biriktirmek için eşya yaptım. Buradan aynı zamanda da kuşlar için yemlik de oluyor. Bu şişelerin içine teker teker katıyorum yemlerimi. Biraz daha var. Şimdi havalar soğudu. Domateslere ekmeme imkan yok. Onun için biraz havalar ısınınca bunların içine domates de ekeceğim. Hem su karşılayacak hem birer tane domates ekeceğim. Bakalım bu e, zarar görmezse, zarar görürse e, tanesinde bir paketi de öbür sefer gelince vereceğim kuşlara. Şimdilik böyle. Bunun içinden kuşlar çıkabilir. Çok rahat çıkabilirler. Hem yuva olacak. Sünger koydum e, önlerine. Sünger de suyu süzecek zaten. Toprağı süzecek. Bu doğa e, boyayı doğasal boya aldım. Çünkü bunlar e, doğaya zarar vermesin diye yeşil boya kendim yaptım. E, bunu e, evde yeşil otlarla karıştırdım. Bu yeşil boya da zaten e, e, biyolojik bir e, şey. E, doğaya zarar vermiyor. Burada da biraz var. Su daha devam ediyor.
Bunu da boyadım. Bu da yangın çıkmasın diye ee, bunu da boyadım. Bunu şimdi yeri var onun, takacağım. Ha burada bak. Hey, şu taraftan gel. Gördüğünüz gibi. Bir tane de öbür tarafta var. Buna kapak yaptım. İstediğim zaman suyu da kapatabiliyorum. Buradan da böyle takacağım şimdi. Evet. Tamam. Gördüğünüz gibi buradan da sulama teşkilatı yaptım. Sera yapınca içine su vereceğim. Şimdilik kuş yemi olarak kullanabilirim. Bütün Türkiye'ye, dünyaya, Avrupa'ya, insanlara selamlar olsun. Görüşmek üzere. Bay bay.